Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, bari gizlice çekiyorum. Şu an uyuyorum sanıyor. Ve herkes öyle sanıyor. Çok güzel. Yarın tatile gidiyorum. Mutluyum. Şu an alabildiğimi almışımdır inşallah. Evet arkadaşlar, bugün diyorum ki uyumayayım diyorum. Çok zor. Evet arkadaşlar, saçımı kestirdim, güzel yaptım. En son kötüydü ya. Çok kötüydü. Çok fazla şey olmuştu. Saç işi oldu. Evet arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, şey, tatilde çok güzel videolar gelecek. Ee, beni izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Ee, arkadaşlar bir tane duyurum var. Ee, birkaç günlüğüne video çekemeyeceğim. Bayağıdır video çekmiyorum. Bu zamanlar e, bayağı bir ilgi oldu oldum. Ee, sizinle. Ee, tatilde çok güzel planlarım var. Sesim geri geldi. <clears throat> Evet arkadaşlar, e, bu sayede sizinle bir sürü video çekebileceğiz. O sayede e, büyük bir kanal olalım istiyorum. elli like olalım, elli abone olalım ve bir sürü görüntülenme alalım. Herkes izlesin. Arkadaşlar canlı yayın açacağım. E, canlı yayınım olacak. E, izlemeyi unutmayın. Yarın deneyeceğim bilgisayardan. Ama G G Gamer'da değil. Tabii ki de Üme T V'de. Üme T V'de artık adını değiştireceğim. Şey yapacağım, onun adını G G Gamer yapacağım. Da e, Kartal Gamer yazacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ding ding ding. Çok komik. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.